Evet, karşımızda yeni bir kelime grubumuz var, değil mi? Siz çocuklar bu hiç korkutmasın demeyin. Aa, öğretmenim ben bunu okuyamam falan demeyin. Çok basit. Siz bütün harfleri biliyorsunuz, bütün heceleri biliyorsunuz artık, tamam mı? Şimdi bakın ben size ne demiştim? Siyahlar bir okunacak, kırmızılar bir okunacak. Burada gördüğünüz gibi çocuklar birincisi işte iki kelime var. Bakın bu bir kelime, bu bir kelime. Bunu karıştırmayın. Tamam mı? Bu bir ne? İki kelime. İki kelimelik bir kelime grubu. Şimdi ilk başta birinci kelimeye ne yapıyoruz? Bakıyoruz. Birinci kelimemizde ne yazıyor? En başta ne var? E. E'yi uzatıyoruz o zaman. El. Bir daha göstereyim. El. Kalemle parmağınızla yazmayı, okumayı unutmuyorsunuz. El. Ne oldu? El. Burada ne yazıyormuş? El. Şimdi burayı okuyacağız. Şimdi ne? Siyah ve kırmızı var. O zaman ilk başta siyah bölümünü okuyoruz. Ne burası? E. Bitti. E. Şimdi kırmızı yeri okuyoruz. L. L. E. L. E. L. Ele değil mi? Ele. Peki burası neydi? El. Burası neymiş? Ele. Ne oldu? El, ele çocuklar. Neymiş? Bakın. El, ele. Çok resmim iyi değildir ama en azından baş parmağı unuttum. Bir de baş parmak yapayım. Sizin için çizmeye çalışıyorum. Umarım çizebileceğim. Fena değil. Bunların birbirine değerse ne oluyor? Birbirine el ele tutuşmuş oluyorlar. El, ele. El. Çocuklar, gördüğünüz gibi Bilfen sizin için çok güzel bir etkinlik hazırlamış yine. Ne bu etkinliğimiz? Hemen yönergeyi okuyorum. Diyor ki bize üzerinde L sesinin yazılı olduğu yaprakları sarıya, E sesinin yazılı olduğu yaprakları yeşile boyayalım demiş. O zaman ilk başta L seslerini sarıya boyayalım. Evet çocuklar, boyuyorum hemen. Şöyle bir sizi bekletmeyeyim, ben hemen boyayayım, sonra dönelim size. Bir iki örnek göstereyim. Bir saniye çocuklar, şuradan göstereceğim. Evet, şu L'ları sarıya boyuyoruz. Şimdi birazdan onları sileceğim, güzel olacak. Küçük L'ları da boyuyoruz tabii ki, değil mi? Sonra ne yapıyoruz? Yeşile boyuyoruz. Neyi yeşile boyuyoruz? E'leri yeşile boyuyoruz. Ay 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 ay. Aslında benim resim boyamam çok da kötü değildir. Ama bu mouse olunca çocuklar birazcık böyle. Ben bunları yapayım, sileyim, size hemen göstereyim.
Evet, ben boyadım. Siz de boyadınız mı çocuklar? Eminim siz benden daha güzel boyamışsınızdır. Evet, karşınızda ne var? Bir sonbahar resmi var. Şu an biz de Ekim ayındayız ve gerçekten bir sonbahar mevsimindeyiz. Sonbahar mevsimi de ayrı bir güzeldir kendine göre. Şimdi yine bir güzel bir etkinliğimiz var. Hem de içinde boyama var. Ne diyor bize? Bere ve atkıların üzerinde yazan ses, hece ve kelimeleri okuyalım. Önce okuyoruz çocuklar. Sonra aynı olanları boyayarak eşleştirelim. Ben bir tanesini yapıyorum. Önce hepsini okuyalım. Bakın ne? E, L. Ele. Ele nerede var çocuklar aynısı? Bakın burada var. O zaman bunların aynısını ne yapıyoruz? Boyuyoruz. Ben çok da böyle güzel boyayamam ama birazdan size boyamış halini göstereceğim. Hadi bakalım diğerlerinde videoyu durdurup bulun bakalım, bir eşleştirin. Sonra benim cevaplarımla karşılaştırın. Bakalım doğru mu yapmışım? Ben yaptım çocuklar. Siz de yaptınız mı? Bakın ne güzel rengarenk bir atkı bereler ortaya çıktı. Artık havalar da soğuyor değil mi? Atkı ve bereye çok ihtiyacımız olacak. Bilfen Yayıncılık yine güzel bir etkinlik hazırlamış. Peki bu etkinlikte ne yapmamız gerekiyor? Arabalar değil mi? Arabaları çok seviyoruz biz. Diyor ki arabaların tekerlekleri ile üzerinden yazan hece ve kelimelere göre aynı rengi boyayarak eşleştirelim. Evet çocuklar, aynısını bulacağız. Şimdi burada ne var? Şu birinci lastiğe bakalım. Bu lastiğin arabası nerede? Okuyalım. El, E, L. Nerede el, ele yazıyor? Tabii ki kahverengi arabada. Peki burada ne yazıyor? El, L. Elle nerede yazıyor? Tabii ki sarı arabada. Peki sadece el. El nerede yazıyor? Evet, yeşil arabada yazıyor değil mi? Ele nerede? Kırmızı arabada yazıyor. Peki L nerede yazıyor? Mavi araba tabii ki. Bu arabaların tekerleri de bu kırmızının elle, bu sarının, bu neydi? El, ele. Bu da kahverengi arabanın, bu neydi? L. Mavi arabanın, elde, yeşil arabanın lastiği çocuklar. Bu etkinlik de burada bitti.
Çocuklar yine güzel bir etkinlik var burada. Şimdi diyor ki bize örneği inceleyelim, resimde anlatılmak istenileni yazalım. Bakın sayfamız bu şekilde. Biz şimdi şu örneğimize bakıyoruz. Evet çocuklar, burada ne yapıyor çocuk köpeği? Ne yapıyor? Bakın görüyor musunuz? Elliyor değil mi? Değil mi? Elle, elliyor çocuklar. Bakın o bizim öğrendiğimiz kelime neydi? El, le, el, le. Buraya biz yazıyoruz çocuklar. Şimdi de diğer resimlerimize bakalım. Evet, bu ne çocuklar? El. O zaman hadi bakalım el yazalım. Eli nasıl yazacağım? Bakın şimdi. El. Gördünüz mü? El çocuklar. Bakalım kitabımız Bilfen nasıl yazı yazmış. Hemen şurayı siliyorum. Bakın el. Bakın önce E'yi el. Aynı şekilde söyleyerek yazabiliriz de çocuklar. Diğer etkinliğimize bakın. Aa, bu çocuklar ne yapıyor? El ele tutuşmuşlar değil mi? El eleler. El ele. El ele. Nasıl yazıyoruz çocuklar? Bakın. Önce neyi söylüyorum ben? El. Bakın. El. El. Sonra ele. E. L'yi ne yapıyorduk? Kırmızı değil mi? L. El, ele. Bakın. El, ele. Evet çocuklar, burada ne yapıyor çocuk? Atı elliyor değil mi? Ne bu? El, le. Bakın. El, le. Elliyi yazıyoruz. Tabii buraları tamamlıyorsunuz. Bir eğlenceli etkinlik daha burada çocuklar. Burada demiş ki bize resmi verilenlere uygun boyayalım. Bakın buradakilere göre el, bu yazılan eli maviye, E, L, ele'yi sarıya, E'yi kırmızıya, küçük E'yi mora, L, L'yi yeşile ve I kahverengiye boyayacağız. Hadi bakalım boyayın. Ben de başlayayım boyamaya. Aynı boyamış olacak mıyız? Evet çocuklar, boyadık. Ne çıktı? Gördüğünüz gibi çok güzel laleler, ağaç ve ev, güneş, ağaçlar değil mi? Çok güzel bir resim ortaya çıktı. Aferin çocuklar size.
Balonları seviyor musunuz çocuklar? Şimdi bir o zaman seviyorsanız balonlarla güzel bir etkinliğimiz var. Diyor ki uçan balonların ipleri birbirine karışmış. Görüyor musunuz? Hep birbirine karışmış. Bu balonların iplerini takip ederek kime ait olduklarını bulalım. Kişilerin altına balonda yazan kelimeyi yazalım. Evet çocuklar, sarı balondan başlıyorum. Bakın şimdi buradan takip ediyorum. Evet, buradan gidiyoruz. Bakın takip ediyorum. Siz de parmağınızla takip edin. Tamam mı? Aa, buraya geldik. Buradan ya, buradan. Evet, bakın bu çocuğa geldi. O zaman bu çocuğun altına ne yazıyoruz? Sarı balonun üzerindeki eleyi yazıyoruz. Evet, şimdi başka bir balon, hangisini? Mavi balonu getirelim çocuklar. Bakın mavi balonun ipini getiriyorum, getiriyorum, getiriyorum. Aa, bu çocuğa geldi. O zaman bu çocuk neyi yazacak? Mavi balonun üstündekini yazacak. Ne bu? Elle. Bakın çocuklar, burada da diğer cevapları siz bulun. Cevaplarınızı buradakilerle karşılaştırın bakalım. Doğru mu? Yanlış mı? Videoyu durdurarak inceleyebilirsiniz. Evet çocuklar, yeni sesimiz olan L'yi da öğrendik değil mi? Neymiş? L. Çocuklar, bu derste beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Ve Bilfen'e bu eğlenceli fasikülünden dolayı ayrıca onlara da teşekkür etmeyi unutmuyoruz değil mi? Evet çocuklar, sıradaki seslerle iş başında demek için diğer videomda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.